Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün yanımda Arhan, Arda ve Sarp var. Rainbow Six'te dereceli atıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
SA.
Nereye banlıyoruz? Team Park bence.
Ne yani? Team Park banlayalım ya. Diğerleri
Banlayalım.
Panda Park.
güzel.
Konsolos güzel. Ben arkadan eş oynarım.
Aynen Arda oynarsın.
Oynadım bile.
Eş oynayıp koşa koşa ölüyor ya.
Evet. Bunda sıkıntı mı var kardeşim?
Evet.
Tamam.
Hayret atak başlıyoruz.
Tamam. Nasıl bir boştu lan bu? Genelde atak başlıyor zaten.
Yo, dün sırf defans başladık.
Ah.
Ha, evet. Banlayacak kadar.
Anlayalım şu salak şeyi.
Bana.
Bence Blackbeard'a versin biri.
Ben verdim. Durun.
Aa. <laughs>
Az kalsın 2'ye 2 oluyor be.
Kamerayı anlayalım burada. Evet. Çok büyük. Ben arkadan gireceğim.
Evet. Sizce?
Şey ya Clash banlarlar.
Evet. Bu şeyler açıkta kalmadı zaten.
İki tane hard breach alalım.
İki tane.
Ben Thermite alacağım.
Tamam ben Ace alıyorum zaten.
Ben arkada da hocam. Eş oynuyorum.
Ondan sonra bir Maverick mi oynasam ben? Ace oynamak yerine.
Ben Ace oynayacağım zaten.
Alabilirsin.
Sen Maverick oyna Arhan.
Gerek yok.
Ace yerine. Daha iyi olmaz mı?
İyi tamam.
Hem
Diffuser'ı alın.
Tamam alayım.
açabiliyorsun hem de termite ben falan varsa onları şey yapıyorsun. Ama sen bilirsin yine.
Tamam aldım aldım Maverick aldım. Ama sen oynamak istiyorsan sana salayım.
Olur. Oynarım. Bu arada ranklarımızı söyleyelim. Arda başla. En yüksek sensin.
Ben gold üçüm. Tabii ki.
Benim Silver 3.
Benim rankım yok.
Kaçıncı maçtaydın?
Hatırlamıyorum. 7 ya da 6. olması lazım.
Ben de bronz 4'üm.
Seni bir kapır atacak. Kaçtı? 1 V'nin 6 lose muydu?
Öyle mi?
Öyle bir şeydi en son.
<laughs>
Bu garaj değil.
Hayda.
Güzel ben.
Nasıl? En üst kat.
Jäger'lar var.
Taçankalar artar, sen dikkat et spawn peek'e.
Aleviler <laughs> var.
Tamam, ben buldum her yeri. Kim Twitch oynuyor? Hı.
Ha oraya gitmiş.
Sonuncu Alibi.
Oryx'i Alevi'nin klonu zannettim ya. Biri spam pick yapıyor.
Spawn peek yapıyor.
Spam pick var.
Öyle bay yok mu yani?
Spam pick var.
Evet, Doktor spam pick yapıyor.
Watch out spam pick.
Evet. Sarp sen ben sen dikkat et demiştim sanki Sarp.
Alamadım. Oğlum Taçanka olduğunu bilmiyordum. Ben doktor zannettim onu.
Nasıl Taçanka olduğunu bilmiyordum. Ben sana dedim hatta Taçanka dikkat et diye.
Oğlum doktor da spam pick yapıyordu.
Bizim Sarp'la bir olayımız var da. Sarp Taçanka'yı ölüp duruyordu spam pick'te. Nasıl yapsam ki burayı?
Doktor hala lobide. Efe mavi merdivenlerde Alibi. O garaja inen var ya.
Spiralde şu an. Spiralde şu an spiralde.
Bak biliyordum öyle bir şey olduğunu. Tam scope'umu kapattım, adam geldi ya. Taçanka'nın canı 45.
Kötü kaldık ya biraz.
Nereden yaptı?
Ya dışarı koştu ya şeyden. Sarı merdivenlerden. Doktor hala pingde.
Nereden sıkıyor lan? Ses bug'ı oldu.
Ben sıktım.
Evet, Arhan oradan koşmuştu.
Ses bug'ı var bende ya.
Ben banyo gireyim mi ben? Süre bitiyor, bir şeyler yapmak lazım.
Helal.
Helal. Helal. Büyük.
Bir mal oldum anlık.
Arda senin oradan oynaman lazım ya.
Bizim Blackbeard side'da. Oryx öldü. Arda hala aynı şeyi sıkmaya devam ediyor.
Evet. Belki
Ha site temiz mi?
Evet, bizim adam da içeride hatta.
bir tane yellow'da adam var.
Bizim adam arkana bakıyor.
One yellow.
Arkandan geldi, arkandan geldi. Heh.
Öldü.
Adam vurdu. Önce
Sonuncu B tarafındaydı.
Bence göstermeyin. Adamın ekogu var. Ha, ekog kalktı gerçi ama.
1.5x var.
Aynen. Arhan gösterme, Arhan gösterme. Bizim adam bakıyor. Öldü.
İncir, incir adam incir.
Güzel.
Well played.
Arhan'la bizim adam iyi oynadı ya.
Eyvallah.
Ben çok kötü oynadım böyle ya.
Arda 50 kez Elebay'ın şeyine sıktı.
Belki yerine geçmiştir adam diye bir tur daha sıkayım dedim. Olmadı.
Bu sefer yine aynı yeri mi seçerler sizce, garaj mı olur? Ne diyorsunuz?
Bence yine aynı yer, eğer buna kaybederlerse garaj.
Bence yine aynı operatörleri alalım.
Güzeldi ya.
Ben Arhan'ın yanında da olacağım ya.
Bence de oradan da olma. Ölüyorsun. Smoke olan var mı?
Ben de arkadan gireceğim. Drone'la bakacağım. Eğer adam varsa orada koşmam.
Bir dakika ben geliyorum.
We need to locate a bomb.
Garaj. Ha,
Tamam.
Garaj.
tam buluyordum böyle. Mute kafama koydu şeyi hatta.
Be advised your drone has located a bomb.
Pulse var. Üst kata dikkat.
Drone has located a bomb.
Bizim Blackbeard ne güzel yere saklamış. Neresi burası? Ha.
10 seconds.
Sonuncusu kim?
Sonuncu bilmiyorum.
5 seconds to insertion.
Bull Gamer. Doktor olabilir herhalde bu adam.
Kırabileceklerim var. Tamam.
Proceed to bomb's location and
Ben kırmaya gideyim bakayım şunları.
Sen şey yapma istiyorsan ben yaparım.
Ben de trik yapıyor mu? Elektrik yapıyor mu?
Bilmiyorum.
Ben burada birini görmedim. Koşuyorum içeri. Ah be. Pulsa burada.
Sarp.
Hı.
Açabilir misin burayı? Ayağını göstermeden.
Nasıl bozuluyor ya?
Bandit şurada.
Evet.
Olmadı.
Nasıl yapayım?
Ben kıracağım onları. Bir iki dakika beklesenize.
Efe bir tanesi şurada, bir tanesi şurada. Hemen ucunu kırabilirsin.
Beyler biraz yavaş oynayın, ben geliyorum.
Sarp yine aynı yere koysana.
Diğerine pingledim.
Yine aynı yere koysana. Bu sefer kıramaz herhalde. Koyamaz herhalde. Patlat.
Kendi şeyini kırdı. Kaçtı şu an adam. Karavanın arkasında.
Sarp pingliyorum. Arabanın arkasında.
Bir dakika ben şu an bakmıyorum. Claymore koyacağım.
Ne oluyor ya? Ha.
Adam yellow kırdı.
Arhan karavanın arkasında birisi vardı.
Orada değil. Arka tarafında.
Ne demek arkadaşım?
Efe solunda birisi var sanırım. Drone'unuz var mı?
Direkt karavanın arkasında. Karavanın altında duran var Efe. Sol tarafı boş karavanın.
Bakayım.
Ama hemen arkasında var.
Arhan site'da adam var bu arada.
Aynen. Kur diyor ama. Bizim adam kur diyor.
Dur dur. Bak şu kolonun arkasında bir adam vardı.
Sarp bak.
Kurmamız lazım ya.
Biri öldü.
Kim öldü?
Helal.
Helal.
Karavanın arkasında birisi daha vardı.
Bandit vardı karavanın arkasında.
Yellow'a bakıyorum şu an ben. Hala karavanın arkasında adam.
Oo feci. Aa yellow da, yellow da.
Op 4 last operator standing.
Yellow öldü.
Helal.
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 Op 4 eliminated.
Çok kötü oynadım ya. Neyse.
Friendly mission successful.
Yellow'u kim vurdu?
Ben.
Sarp vurdu. Ben tam Yellow'a bakmıyorken girdin Efe.
Ha.
Orada timing şey oldu, hatası oldu benim, pardon.
Tamam boş ver ya, aldık.
Ben Zofia alacağım şimdi.
Ben de ekran gelmedi yine. Heh geldi. Aynı operatör hanım ya.
Zofia aldım bu sefer.
Ben Hiban aldım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Garaj değil.
İlk katta değil. Gene ikinci kat.
Yine taçan kapkan var. Kapkan şeylerini görürseniz işaretleyin.
Advise your drone has located a bomb.
Her bir tane kurdu oraya. Helal. Ah be.
Ah be.
Rook var.
Nasıl pinglenmedi ya?
10 seconds.
Spawn pick yiyebiliriz.
Ben çatıdan oynayacağım.
5 seconds.
Ben de çattayım ya.
Proceed to bomb location and defuse it.
1.5x garip geldi.
Spam pick var.
Ben spiralli merdivene rappellanıp bakacağım.
Şu camda spam pick vardı.
Nereden ölüyorum?
Hani ses bug oldu galiba.
Kapkan tuzağından korkuyorum ya. Alt katta kimse var mı biliyorsunuz mu?
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben girelim. Arkaya adam geçti.
Bunun arkasında mı?
Hı hı. Dur bir beni koru, şey atıyorum.
Çıktı çıktı. Pikliyor.
Oh, ne yapabilirim ki ben burada?
Nasıl ya? Şu şeyden mermi geçmiyor mu? Sol taraftaydı.
Burada mıydı orası? Kapkan yoktur umarım.
Helal.
Ah be, bir tane daha pişirdi.
Bir tanesi
Jäger spiral nerede? Jäger spiralde. Spiralin önünde bir tane masa gibi bir şey var ya, orada Jäger.
Adam bana hile yazdı.
Hack. Kesin hile.
Tam olarak orada Efe. At bombayı.
Injure. Hangi side boş bilen var mı? Benim drone'um kalmadı. Yo varmış, tam bir tane varmış.
Benim de yok.
Seconds left.
Gelip kurmanız lazım onu. Efe kapkan.
adam <laughs>
10 seconds left.
Efe.
Hayda.
All friendlies have been
Evet.
Oğlum.
eliminated.
Yani 3 vs 1 çok kötü verdik yani, neyse.
Bir canım olmasa alırdım ben onu ya.
Sıkıntı yok.
Bizim arkada kapkan patladan bir yere düştü, ben de hasar aldım.
3 kişi hasar oldu ondan. Şu ben alacak mısın?
Hayır.
Tamam, ben mute oluyorum.
Sarp bir taşan kaynasın.
Mm-mm.
Sarp elektrik yapabileceksen şey alayım ben. Mira alayım.
Mira alsan o zaman.
Protect the bombs.
Ben yellow'a bakıyorum. Siz şeye bakın.
Arda hatch'leri reinforcelayabilir misin?
Op 4 has found a bomb.
Olur.
Ne yapıyorsun oğlum? Vuruyordum kafana.
Bizim eleman yapıyor, ben aşağı geri iniyorum.
Ben kameralarımı genelde böyle koyuyorum buraya.
Arda camlarını koysana.
Down to 10 seconds.
Bir tanesi buradan tüm her yeri görebiliyor altından.
Şu ortaya koysan yeter bir tane. Arda.
Diğeri de buradan görüyor.
Şu ortaya koysana.
Bomb located by Op 4.
Nereye pusabilirim? Güzel soru.
Barikat kırılma sesi geldi. Amar içeri mi girdi ki ya?
Olabilir.
Kali var.
İçeri girerken söylesenize bana.
Küçük bir baskın dedim, pardon.
Sarp'a yardım.
Bayağı bir şey patlıyor. Üstten gelmiş. Eş yukarıda.
Üst katta mı?
Hı hı.
Evet, piyanoda.
İlk katta. Eş kötü oldu ya.
Evet.
İçeri girdiklerini söylesenize bana.
Açıyorlar Reinforce'u.
Tamam. Sarp ben bunu böyle koyayım.
Tamam ben bakıyorum buna.
Yukarıda bak var. Heh, Sarp ikisini böyle koydum.
Hı hı.
Adamlar gözüktüğünde de söyleyebilirsin. Vururum 2 dakika.
Tamam.
Ben çok fena arkalanabilirim. Ondan korkuyorum.
Ölmemeye çalışırsanız çok iyi olur.
Eş benim burada.
Ben bakıyorum Efe kamera.
Eş öldü.
Güzel.
Kali içeride. Kali inside. Kali inside.
Side'a girdiler. Side'a girdiler. Side'a girdiler. Arda C4.
Öne geçti ya.
Bomb defuser in place.
İkisini de kırdılar, geliyorum.
Dışarı çıktı adam. Dışarı çıktı.
Kötü oldu ya.
Aşırı kötü oldu. Helal, kim öldü?
Biri dışarıda. Dışarıda.
Kale öldü. Bir üst katta.
Birinin üst katı alması lazım.
Ben alırım.
İki tane üst kat var bir.
Benim canım çok az.
Friendly, last operator standing.
Taramam olsa alırdım ya.
Defuser located. Disable it. All friendlies were eliminated.
Kali bakıyordu bir yandan. İkisi de içeri girmese ben öldürürdüm o şey bombayı kuranı ya.
Arada C4'e bir tık geç attı ya.
İyi girdi adamlar ama.
Aynen.
Evet.
Kali bakıyordu, ben ondan korktum vurulurum diye. Önce kaleyi vurmaya çalıştım.
Aynı yeri savunmasak mı? Adamlar güzel oynuyor.
Neyse. İkinci katı seçelim.
Bence de.
Ben aldım pulsumu.
Ben Walker aldım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Atın reinforcer'ı. Adamlar Amaru oynuyor mu?
Yok.
Yok.
10 seconds left. 5 seconds to insertion. Op 4 has yet to locate.
Oğlum 7 tane daha reinforce'umuz var. Şunları koyalım bir yere.
Evet, üçünü ben attım. Neyse oradan giremezler en azından.
Ben ofisteyim.
Ben şu an Bodrum'dayım şimdilik.
Reinforce.
Çatıda biri var.
Şeyde sarı merdivenlerin çatısında birileri var.
Ping
Bir iki kişi var.
Oha.
çatıya çıktı. Şurada da bir kişi var. Kim olduklarını fark etmedim ama yani skinleri vardı. Termite.
Arda bu attığın kamera ne?
Çok kötü attım onu ya.
Arkası dönmüyor.
Ortada minik şey var.
Fuse'a dikkat. Arhan senin olduğun yere gel galiba.
Evet.
Op 4 has located a bomb.
Kuruyorlar mı, bir şey yapıyorlar mı? Söylesenize bana.
Bilmiyorum ki, kurmuyorlardır herhalde.
Çatıda var. Kali çatıda.
Tam şurada.
Evet çatı.
Güzel.
Ya
Öyle.
Adam güzel oynadı.
Yellow'da bir. Başka.
Nereden vuruldum lan? Kali içeri girmiş. Kali bedroom.
Kale öldü.
Op 4 has located a bomb.
Helal.
Spiralde biri var. Spiral merdivenin çatısında.
You know what to do.
Birisi sarı merdivenlerde, diğeri spiralde mi?
Spiralin çatısında.
Ha tamam. Çatıya çıktı bu sarı merdivenlerdeki.
Tamam.
Burada bir işaretledim.
Girdi sarı merdivenlerden. Helal.
Op 4,
Helal.
Diğeri şeyde, tuvalette.
last operator standing.
Atladı helal.
Op 4 eliminated.
Helal.
Mission successful.
C4 falan denemedim. Oyun sonuna kalsın diye beklettim de. Gerek yokmuş. Burayı mı savunalım?
Bence yine aynı yeri savunamayacağız gerçi zor.
İlk katı savunmayalım
Nereyi savunacağız?
Sarp mikrofonu biraz
Yok yok.
bence.
Burayı savunmayalım ya.
üşemesen olur mu?
Burayı savunmayalım.
Ben Demir aldım.
İlk katın iyidir en azından burası ya.
Mute mu alayım?
Olur.
Kafana göre takıl ya. Ben bandit alacağım.
Ben köşede oturacağım.
Hemen birisi garajın oradaki dronları vursun. Ben de şeye bakacağım.
Ben vururum.
Yellow'dan gelen dronlara.
Protect the bombs.
Ben bakıyorum buraya.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Nasıl buldunuz hemen ya?
Yellow'dan gelmediler.
Buradan da gelmediler.
Allah Allah.
Evet, bunun önüne zıplıyorlar. Dışarıdan gördüler büyük ihtimal.
Hı.
Ne oldu lan? Ana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Pardon.
Ne oldu?
Sarp bana sıkıyormuş ya.
<laughs> Yanlışlıkla sıktım.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Echo don't.
10 seconds to insertion.
Abo.
Echo salak. Echo salak.
Ne oldu?
Senin şeyi kırdım Sarp yanlış.
5 seconds.
Abo.
Reinforce attığı yere bak. Echo'nun reinforce attığı yere bak.
Evet gördüm.
Neyse sıkıntı yok.
Bomb located by Op 4.
Ekon drone'a bak.
Yellow'dan gelecek biri.
Ace var. Maverick var.
İlk katta bir Nomad var ilk katta.
Maverick çok kötü yere açtı ya.
Ying öldü.
Nereye? Ha tamam.
Helal. Üst katı patlatıyorlar.
Nomad öldü.
Helal Sarp.
Helal.
Kafama el bombası geldi. Maverick dışarıda. Arhan şu an sağında. O Maverick dışarıda sağında.
Yellow'da Claymore var.
Direkt Reinforce'un açıldığı yer var ya sağ taraf.
Yellow'da Claymore var, dikkat edin.
Oraya bir C4 deneyebilirsin istiyorsan. Drone deliğinden falan. Ama boş ver istiyorsan.
Her bir tane daha mı adam geliyor sağdan?
Piyanoda birisi var.
Arkayı bilmiyorum, bakayım. Görünürde yok.
Tamam.
Ace'i pingliyorum. Ace girdi piyanoya.
Yellow'dan giden var mı?
Oha. Bu ne lan?
Ne oldu?
Adamın silahı gözüküyor.
Şurada hash'te adam var.
Bir recharge. Kırsınıza şunu, pingliyorum. Bakın pingliyorum. Hash'in üstünde bir recharge var. Helal kırdınız.
Burası mermi geçirmiyormuş ya var ya. Mermi geçiren yere atsam adam ölmüştü.
Yellow'un barikatını kırdılar bu arada.
Ace piyanodaydı en son.
Ya baskın yedim, ben öldüm o yüzden.
Ace piyanoda hala.
Diğer side adam vardı.
Ace hala yukarı kat. Helal.
1 Op 4 remaining.
Ace yukarı kattaydı en son.
15 seconds.
Bizim adam salmadığı için kameraya bakamıyorum.
Gelmiş içeride.
Time expires in 10 seconds.
Tamam tamam, gösterme gösterme.
5 seconds to go.
Mermisi bitti, Arhan kaçabilirsin istiyorsan.
Gösterme gösterme gösterme.
Helal.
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 4 eliminated.
Bizim adam kamerayı salmıyor ya. Yukarı katta onu anlamadık. Helal. Ekon'un kafalığa bakın.
Evet güzelmiş.
Boş.
Evet boş.
Rainbow Six'in ilk bölümünden bugünlük bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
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 Bay bay.